Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox. Ana, bu benim eski karakterim. Ali Eren yazıyor, görüyorsunuz. Böyle şeylerim var. Bu benim karakterim. Eski yani. Eski karakterim. Ali Eren Akkaş 37. Yani 37 derken Kastamonu plakası. Arkadaşlar. Şimdi biz şunu oynayalım.
Affedersiniz bayım, kimliğinizi görebilir miyim?
Bu güzel ya aslında. Güzel oyun. Çok ben seviyorum. Emir de oynuyor, ben de. Sesini kısalım. Heh. Şimdi ben hayır kırmızıyı almam. Maviyi alırım. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakalım ne gelecek. İnşallah anahtar gelir. Evet, mavi anahtar geldi. Ben burayı öncesinden yaptıydım. Arkadaşlar. Şimdi bu mavi anahtarla şeye gideceğiz. Oha, benimkinden daha yüksek. Çok kötü siyah. Kocacık. Eyvah, bana ateş ediyor. Ah, beyaz anahtar da geldi. Önce mavi açalım. Hadi bir daha beyaz. Heh. Al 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 al. <clears throat> Şimdi maviye. <coughs> Ay başım ağrıdı. Neyse çekelim de bir daha bir daha gelmeyelim.
Yani zaten o konuda endişelenmiyorum.
Heh. İsmim böyle arkadaşlar.
CNN aşıları göstermek için düzenleme yapmışlar.
Siz isterseniz buradan okuyup istek gönderebilirsiniz.
Ki bu
Bu kadar bekledim.
bir bakıma kabul
Buradan para alalım. Çık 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 çık. Asansöre binelim.
Maaşına göre
Şimdi max diyelim hemen.
Bu yüzden
Bir alt kata gidelim. Go. Otura koyalım. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz çıkıyoruz.
Asansör şimdi açılacak.
Her şey tamam şimdi.
<gasps> Ana!
Çünkü izin gerekiyor.
Nereye geldim ben? Aa. Yahu.
Bir sohbet odası yazılarının kopyası. Adamlar her şeyi konuşuyordu. Ama o zaman pek önemsememiştim. Bedava kablosuz bağlantı sağlayan bir takviyeciydi. Ama ilk kez sokakta eklendi. Yeni internet ve belki de etkileyebiliyordu arkadaşlar.
Ne?
Tuhaf olan göre topluca etken ve bundan sadece bir sokak ötede.
Şimdi çağırdık.
Sınırlı karbon monoksit
Evet. Şimdi gidelim. Atlamayacağız arkadaşlar. Atlarsak yukarısına çıkarız.
Büyük
Ben burayı yaptım mı? Evet, yapmamışım.
Hem de iş yapmış. Virginia biraz önce ofis Pompada bir fazla bir
Hı. Tamam, burası bitti.
Maşallah bey büyüklüğü helal olsun.
Go. Böyle. Bayağı bir. Evet, şimdi şuradan başlayalım. Ya çok güzel evimiz. Kocaman. Hı. Şuradan başlayalım da.
Olmayan bir adam için bile acı bir
Asansörün şu siyah yerini yaptık. Üst katta yaptık.
Buna biraz
Burayı da yapalım. Bora, bora, bora. Oh, paraları yiyoruz. Buna yetmez. İsterseniz bakın yetmez. Şimdi mine diyelim hemen birinci katı.
İlaçların temizlenmesi. Bana örgütün kullandığı ilaç.
Sıfırıncı kat olmuyor. Baksanıza basıyorum basıyorum.
Ben suyla boğacağım.
Birinci katı olup merdivenlerden iniyorsunuz, sonra oluyor.
Bembeyaz.
Arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Buradan çünkü şey. Ya ben kaç gündür burayı yapmamışım ya.
Okunaklı bilgisayar mektubu da ya.
Bu ne işe yarıyormuş? Nasıl? Eren yazalım bakalım. Eren.
Ödelenmeyeyim ben.
Hı. Aha.
Bir şey çalışıyor. İlk kez kullanmıyorum.
Yok abi yok. Ben burayı biliyorum, çok eğlenceli. Evet, buradan ateş edebiliyoruz. Ve adamlara basıyorsunuz.
Bu iş niye bu kadar uzun sürüyor?
Aha, öldürdüm. Çık çık. Hı. Sopayı da atalım, adamın kafasına vurarız. Şunu alayım, birazcık kazanalım. Bak durunca olmuyor. Öyle yapmamız lazım. Bak.
Hı. Evet. Şu an yeterli.
Seni öldürmek fırsatım vardı.
Max.
Ölmek isteseydim öldürürdüm.
Şuradan doluyor da yok. Bir daha bir daha yapmayayım.
Öyle değil. Öldürdüm ve aşağıladım.
Şöyle kapatalım. Gözüm acıyor. Aa gözüm.
Kokutan bir silah ve ve fena değil.
Temizle.
Bunları suyun altında yapabilir misin?
Bana tuzak kurdu. Yem olarak kullandı.
Öyle mi?
Evet.
İşe yaradı değil mi? Birini sağ bırakmıştım ama seni öldürmeye kararlıydı değil mi?
En üst kat.
İyi bir avukat tutabilirsin. Ben de büroyu ararım, bir anlaşmaya varırız.
Yetiyor.
Bu açıklanabilir. Başpiskoposu vurmalarını kanıtlayabilir.
Evet. Bu da yetiyor.
Anladığımı sanmıyorum. Bilmiyorum.
Yetiyor.
21. yüzyıldayız. Bu adamlarla savaşıp bilemezsin.
Tamam.
Sonunda adalet.
Bunlara yetmiyor.
Bir iki yıl sonra isimlerle haberler gelecek.
Sıkıldım.
Hikaye patlayacak. Ve ben ölmüş olacağım. Bu karmaşık bir iş unut. Çatışmalar sürecek ve daha çok insan ölecek. Ben başlatmadım ama beni bitireceğime emin olabilirsin. O yüzden karar ver. Var mısın yok musun?
Bugün mesleğimin bundan
Aha, şarjım 7 kalmış arkadaşlar.
var
Arkadaşlar.
için.
Çıkıt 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 çıkıt.
Ben bacaklarından tutayım.
İyi karar dostum.
Bana çaylak bir FBI ajanı üçü hakkında öldürdü mü?
Hmm.
Hayır. 200 metrelik bir mesafede bir
Hangisini oynasam?
22 dakika bekliyor.
Swagger yaşıyor.
Evet. Ve o genç çocuk. FBI ajanı.
Şunu oynayacağım.
Nick Memphis, B sınıfı izin almayı başaran çocuk. Büroya geri dönmedi ve
FBI
Mali tekrar açıldı. Yılda bir kez Visa kartıyla birine çiçek gönderiyor. BT'de veri tabanına sahip araştırmalı. Güneş neden oluyor? Ölüm yıldönümünde kızlık soyadını kullanmaya başlamış.
Heh.
O yüzden ilk başta gözden kaçırdım.
Ben bunu öncesinden oynamıştım.
Belki de dünyada Swagger'ın söyleyeceği bir şeye inanacak tek kişi o. Dean City, Kentucky. Arabayla gidiş mesafesinde.
Daha ne bekliyorsun?
Ah!
Özet aldım.
Tamam.
Ama
Swagger'a yeni bir yeni
gelin beyler gelin. Beraber yapalım gelin.
Bu iş lanet
Gel gel.
Uyuşturacak.
Ne demek ne mi?
Olmaz. Alınma.
<laughs> Ne demek mi?
Anam anam. Abi sen savaş.
Galiba geldik.
Sen abi savaş.
Evet, Sibel mi? Galiba geldik.
Abi bunların gücü yetmez bana.
Kendisi Bir şey yapılmalı başlasın.
Hey, kim bu?
Korkmuyorum.
Sismin doğusundaki en iyi tüfekçi.
Aha kaç kaç kaç.
Silahları Smith'le
Lan hayır.
Artık önemli biliyor.
Anam kaç. Kaç.
Hareketlerine dikkat et.
Hayır kaç hayır.
Bu yoldan geldi çocuklar.
Dur.
Ne aramaktayız? Akıl.
Abi benim canım azaldı, sen savaş.
Yanlış yere geldiniz. Olabilir. Bir tüfekle ateş edip başka bir tüfekle aynen eşleştirebiliriz.
Eyvah eyvah.
Doktor
Ana bana niye geliyorsunuz? Bana niye geliyorsunuz? Pis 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 pis.
İlk tüfek ve deniz aferlerin mermilerine kullanıldı.
Aynen.
Mermilerin patlamasını sağladı. Bu tüfek böyle bir şey yapıldı.
Şimdi. Kılıç değiştirelim abi.
Daha önceden bilemezler. Emin olmalıydılar ama hala nasıl yaptıklarını çözemedim.
Kılıç sanki şuradan alınıyordu.
Tahmin Evet. Şuraya son parça ikinci.
Kılıç bir yerlerden alınıyordu ya.
Kırmızı delikanlı. Yazarının adını söyleyeyim.
Arkadaşlar.
Sean Penn.
Şuradan alınıyordu.
15 yıl önce koymuş. O zamandan beri yerinden kımıldamadı.
Allah Allah. Bir yerlerden alıyordu ama. Bir dakika şuradan mı alıyordu? Ha. Bunlar çok pahalı.
Evet. Kağıt yamama. En son teknoloji. 1870'lerin Afrika'sından kalma.
Şu 40 lira alanlara.
Kağıt ısıtılır. Namluda metalle metal sürtüşmez.
Tamam.
Silahlar eşleşir.
Bunlar da güzelmiş.
Kağıt merminin ağzında çözülür.
40 olunca alırız.
Vurduğunda hiçbir iz bırakmaz. Ama ilginç bir sorun. Takvi oldu.
Gelin gelin.
Bir sorun daha var.
Gelin.
Bu tahmin diyelim ki 2000 metreden.
<coughs>
Önce öyle görmüştüm galiba. Adamın adı Paul Sever'miş.
Hayda. Gelin gelin gengeler.
Tanrı tanımam. Ve dolaylı. Evet.
Oyna. Şeki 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 baba.
Planlayıcılar
Kafamıza yok ki savaşa. Allah buraya.
yapar silahlar. Bana aşk evliliği.
Trolleye.
İçin kötü bir iş.
Tamam arkadaşlar, şimdi bunu da yenelim. Bana canım azaldı ama.
Yetenekli
Hayır, öldür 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 öldür.
Ben alırdım.
Aha.
Bombayı başka birini aldı.
Tamam hani.
O ne?
Gel, geç. Bak burada da var, gel.
Her zaman bilirler, öldürülüyor.
Eyvah.
Ama artık ateş etmiyor. Acımasız pisliğin dibiydi. Çoğu öldürmek için ateş eder.
İnşallah para gelir.
Ateş eder.
Ana. <clears throat>
Gelmesini bekler. Onları da öldürürdü. Tek dörde çevirirdi. Erkek, kadın, çocuk demeden yüzlercesini öldürürdü. Ama diğer taraf bunu istedi.
Yok yemiyorum.
Diğer
Yok yemiyorum yemiyorum.
haber getirmiş gittiler.
Bir dakika, şunlar ne ya?
Çobanlar. Bir topçu birliği çağırdılar. Koca mahalleyi dümdüz ettiler. Kimi kaçtığını, kimi de öldüğünü söylüyor. Ne? O aşağılıkla tanıştı.
Bir dakika, hediye geldi.
Evet, dünya göründüğü gibi değil çavuş. Değil efendim. Bunu aklından çıkar.
Şu ne mesela, bak.
Her şeyin çözüldüğünü sandın, yanılırsın.
Satın al. Yakın.
Bir adı var mı?
300 lira diyelim. Oğlum düşündüğüm şey değil herhalde, değil mi?
Ne kadar belalı olduğunu
Düşündüğüm şey olmasın.
Söylemesem de olur.
Abi yapma ya.
Tamam, söyle.
Selena.
Toplaması kolay değil.
Hayır olamaz.
Elindeki.
Bir dakika.
O şekilde bir yarım.